Merhaba, House of the Dragon'ın 9. bölüm incelemesine hoş geldiniz. Yeşil Konsey adı verilen bölüm Kral Viserys'in ölümünün hemen ardından tüm açıklığıyla Yeşiller tarafında yaşanan gelişmeleri aktardı. Game of Thrones'un klasik 9. bölüm gerginliği vardı ama aksiyonu taşıyordu diyemeyeceğim. Çok büyük gelişmeler yaşandı elbette ve yine her hafta olduğu gibi bütün detaylardan bahsediyor olacağız. Başlamadan önce kanalın daha çok kişiye ulaşabilmesi için beğenip abone olmanızın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum ve hemen videoya başlıyorum. Viserys'in ölümünü önceki bölümün inceleme videosunda ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk. 26 yıllık hüküm süresiyle Westeros tarihinin en iyi krallarından bir tanesiydi. Çünkü bu topraklardaki insanlar başka hiçbir kralın döneminde bu kadar refah içerisinde yaşamamıştı. İyi bir kraldı ama giderek yanlışlıkla kırdığı pot bizi çok büyük bir çıkmaza sürükleyecek. Sarayda soğuk rüzgarların esişi ve kralın ölüm haberinin yetkili kişilere ulaşmasıyla açılış yaptık. Eşi Alicent her ne kadar pek severek evlenmemiş olsa da çocuklarının babasının ölümüne üzüldü tabii ki. Ama aynı zamanda acısını bir kenara bırakıp çok daha politik düşünmeye başlaması gereken bir zaman. Çünkü biliyorsunuz Viserys ölmeden önce Aegon hakkında bir şeyler söylemişti. Kastettiği şey o olmasa da kral kızı Rhaenyra yerine oğlu Aegon'un tahta geçmesi gerektiğini söylemişti. Yani Alicent bu cümleden bunu çıkartmıştı. Ölümünün hemen ardından Yeşil Konsey'in toplandığını görüyoruz. Kitaplarda da en sevdiğim kısımlardan bir tanesi burası. Çünkü gergin bir hava hakim ve okuması gerçekten çok zevkli. Ayrıca işler burada göründüğü kadar dramatize edilmiş değil. Mesela kral ölür ölmez Alicent Sir Criston'la birlikte Viserys'in odasına geliyor. Öldüğünü gözleriyle gördükten sonra odanın mühürlenmesini ve tüm hizmetçilerin gözaltına alınmasını emrediyor. Bu kısım dizide de verilmiş çünkü mecburen bir süreliğine de olsa ölüm haberinin yayılmasına engel olmak gerekiyor. Viserys'in ölümü konusunda bir ayrım var. Size ondan da bahsetmem gerekiyor. Az önce dizinin biraz dramatize edilmiş olduğunu söyledim. Bunun bir sebebi de kitaptaki iddialardan bir tanesinin kralın ölümüne sebep olan kişinin Alicent olduğu söylenmesi. Kendisinin içeceğine parça parça zehir koyarak onu ölüme hazırladığı şeklinde bir iddia hakim. Neyse, konsey alelacele toplanıyor çünkü uzun zamandır planı yapılan olay artık gerçekleşti ve buradan sonra artık neler yapılması gerektiği konuşulması gerekiyor. Kitapta konseydeki üstadlardan bir tanesi Orwyle, gerekenin yapılması yani kralın ölümünün geleneklere uygun bir şekilde duyurulmasını, varis Prenses Rhaenyra'nın taç giyme törenine hazırlanması gerektiğini söylüyor. Ancak burada Otto Hightower engel olacak çünkü kral eli olduğu için yeni kral göreve gelene kadar kralın tüm yetkileri ona ait. Şeytani planlarını işleyebilmeleri için şu anda prensesin bu durumdan haberi olmaması gerekiyor. Her birisi prensesin doğumunun yaklaştığını bildiği için bu konuyu avantaj olarak kullanıyorlar. Hatta Alicent'ın Rhaenyra için belki doğumda ölür şeklinde acımasızca bir söylemi bile var. Geçen videoda sarayın maliyeden sorumlu üstadı Lord Beesbury'e dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim. Çünkü ölümü kitapta da şok edici olaylardan bir tanesiydi. Tam olarak burada göründüğü gibi değil. Öldüren kişi yine Criston ama yine iki farklı iddia var. Bir tanesinde boğazının kesildiği söylenirken bir diğerinde sarayın bahçesinde bulunan demir mızraklara isabet etmesi için pencereden fırlatıldığı söyleniyor. Demir taht için iki büyük aday var. Birisi Prenses Rhaenyra. Kendisini bu bölümde görmedik çünkü en son hamileydi ve başta söylediğim gibi Yeşil Konsey'i temele alan bir bölümdü. Bir diğer kişi de ismini Fatih Aegon'dan alan 2. Aegon. Bir noktaya kadar onu da göremedik çünkü anlamışsınızdır Aegon keyfine düşkün bir adam. Tahtta ya da devlet işlerinde hiçbir şekilde gözü yok. Kardeşi Helaena ile evlenmişti. İkiz çocukları olmuştu. Jaehaerys ve Jaehaera. Jaehaera'nın çok küçük olduğunu, çok yavaş geliştiğini ve bir bebeğin yapması gereken birçok şeyi yapmadığını söylemiştim. Erkek kardeşi de ona göre daha sağlıklıydı ama onun da hem sol elinde hem de her iki ayağında fazladan birer parmağı vardı. Burada elleri görünmesine rağmen fazladan birer parmak ekleme detayı akıllarına gelmemiş herhalde. Ya da bizim baktığımız açıdan pek görünmüyordu, bilemiyorum. Şu kısımda ilginç bir detay daha vardı. Alicent Criston'dan Aegon'u bulmasını istediği sırada aralarında bir çekim varmış gibi hissettim. Daha öncesinde böyle bir şey var mıydı bilmiyorum. Ama Alicent Hightower'ın gençliğine hayat veren aktris Emily Carey bir röportajında Alicent'ın küçüklüğünden beri Sir Criston'dan hoşlandığını söylemişti. Yani kitaplarda böyle bir şey hatırlamıyorum ama ilerleyen bölümlerde ya da sezonlarda böyle bir şeyle karşılaşabiliriz. Prenses Rhaenys'in bu bölümde çok önemli bir rolü vardı. Önce Alicent'ın adamları tarafından zorla çağırtıldı. Eğer Sir Eric kaçırmasaydı akıbeti ne olurdu bilemiyorum. Belki onu da öldürtebilirlerdi. Bu sahneye birazdan geleceğim. Criston ve Aemond, Aegon'u aramak için çıktıkları yolda çok farklı şeylerle karşılaştılar. Mesela Aegon'un başka kadından olan çocuğu gibi. Aslında burada çok daha kötü şeyler görmemiz gerekiyordu. Ama bu bölümlük iğrençlik kotasını doldurdukları için kitapta olanların gösterilmemesine çok memnunum. Konsey toplandıktan sonra çeşitli bölgelerin lordlarının davet edildiğini ve birçoğunun krala verdikleri sözü çiğnediğini gördük. Birkaç tane adam gibi adam diyeceğimiz kişi vardı. Onların da bazılarına neler olduğunu gördük maalesef. Ben bu kadının bir Arryn olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitapta da Rhaenyra'ya bağlılık yemini eden ve bu yemine bağlı kalan sayılı hanelerden bir tanesi Arryn hanesiydi. Aynı zamanda annesi Emma'dan da dolayı tabii ki. Aegon'un 7 krallıkta gözü olmaması aslında bir aday daha doğurdu diyebiliriz. Bu bölümde Aemond Targaryen niyetini çok açık bir şekilde belli etti. Aegon'dan daha yetenekli, daha hırslı ve tabii ki çok daha iyi bir savaşçı. Tahtın onun hakkı olduğunu savunuyor. Aemond bence çok güçlü bir karakter ve kesinlikle ilerisi için en önemli isimlerden bir tanesi olacak. Viserys'in naaşını götürmeleri için sessiz kız kardeşlere haber verilmiş ve Alicent'ın burada burnunu tuttuğunu görebilirsiniz. Ağladığı için bu şekilde görünüyor, evet. Bence bir sebebi daha var. Viserys'in bedenini o kadar uzun süre tutuyorlar ki adam bir süreden sonra çürümeye ve etrafa kötü kokular saçmaya Başlıyor. Kitapta bunu özellikle betimlemişler ve kokuyu hapsetmesi için de tütsü yakıldığını görebilirsiniz. Uzun zamandır görmediğimiz ve Sir Criston gibi asla yaşlanmayan karakterlerden bir tanesi Beyaz Solucan Mysaria. Bu evrenin Sir Varys'i demiştik ve etraftaki adamları dolayısıyla her türlü olaya hakim birisi. Otto'nun bile ona nasıl baktığını görebilirsiniz. Prens Aegon'un Bit Çukuru ismi verilen bir yerde olduğundan bahsetti. Ben de çok az bahsedecek olursam dar sokakları ve harap binalarıyla yolları bir labirenti andıran düşük sınıf hanelerin bulunduğu Westeros'un en kötü bölgesi olarak biliniyor. Çok fakir bir ailesi olduğu için mesela Sir Davos burada doğmuş. Burada doğan bir başka isim de Robert'ın oğlu Gendry. Sebebini Game of Thrones izleyenler biliyor zaten. Bahsetmek istemiyorum ama söylemeden de geçemeyeceğim. Sir Larys ve kraliçenin ayakları mevzusu şimdiye kadar izlediğimiz en rahatsız edici şeylerden bir tanesi olabilir. Ayrıca internette bu adamı sık sık Petyr Baelish'le kıyaslıyorlar. Instagram'da bunun anketini yaptım. Ben hala emin olamadım. Sizce hangisi daha fena? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aegon'un tahta geçirilmesi için zar zor ikna edilmesinden sonra annesi tarafından bir konuda özellikle uyarıldığını görüyoruz. Büyük babası yani Otto Hightower, Rhaenyra ve ailesinin öldürülmesi gerektiğini düşünüyor. Alicent da diyor ki biz bunu zalimlikle yapmayacağız. O senin kardeşin. Umarım Aegon annesini dinlemeyi tercih eder diyelim şimdilik. Kitapta bu taç giyme törenine dair yine iki farklı görüş var. Bir tanesi Ejderha Çukuru'nda yüz binlerce insanın olduğundan, bir diğeri de mekanın yarısının bile dolmadığından bahsediyor. Kral Viserys'in öldüğü haberini aldıktan sonra kalabalığın bir kısmı üzüntüden ağlarken bir kısım yaşasın yeni kralımız Aegon sloganları atıyor. Bir diğer kısım da yaşasın prenses şeklinde bağırıyor. Anlatan üstadlar bu şekilde bahsediyorlar ama çoğunlukla büyük bir şaşkınlığın hakim olduğu söyleniyor. Törene geldiğimizde tıpkı kitapta olduğu gibi tacı krala teslim eden kişi Sir Criston Cole oluyor. Ayrıca burada özellikle görmemizi istedikleri bir detay vardı. Bu tacın Viserys'inkiyle aynı olmadığını görebilirsiniz. Aegon adaşı Fatih Aegon'un demir ve yakuttan oluşan tacını takmaya karar veriyor. Böylelikle kraliçe Viserys'in tacını koruma altına alıp kilitlenmesini emrediyor. Ama o taç daha sonrasında hizmetliler tarafından çalınacak. Ben burada Alicent'ın kendi tacını çıkartıp kızına taktığı anı da görmek isterdim. Bölüm minik detaylar açısından biraz geri planda kaldı diye düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse bu sahne bana hiç bir taç giyme töreniymiş gibi gelmedi. Çok gergin, her an bir şey olacakmış gibi görünen ve kimsenin tam anlamıyla konuşmak bile istemediği çok garip bir andı. Gizli kapaklı bir şekilde yapılıyor olması da aslında diğerlerinden, yani siyahlardan ne kadar korktuklarını gösteren bir işaret. Siyahlar demişken bir sonraki bölümde büyük oranda onlara odaklanacağız. Yeşiller bu hazırlıkları yaparken siyahlar boş boş durmayacak elbette. Spoiler vermeyeceğim ama Rhaenyra hakkında da birkaç olay göreceğiz. Bölümün en güzel ama en mantıksız sahnelerinden bir tanesi de Prenses Rhaenys'in ejderhası Meleys'le birlikte sergilediği şovdu. Kesinlikle çok cool bir sahneydi ama aynı zamanda bir kerecik Dracarys deseydi çok büyük bir problemden kurtulmuş olabilirdik. Yine de yaptığı şey siz kimsiniz de beni esir alıyorsunuz Gibisinden itibar açısından karşı tarafı titreten bir hamleydi. Prenses Rhaenys benim sevdiğim bir karakter. Asilliği ve klaslığı taşıyor diye düşünüyorum. Aktris de karaktere çok yakışıyor. Toparlayacak olursak Game of Thrones'un klasik 9. bölüm heyecanı yoktu. Aynı evrende geçiyor olmalarına rağmen çok başka hikayeleri anlattıkları için ikisini kıyaslamayı pek istemiyorum. Çünkü House of the Dragon'ın da farklı açılardan başarılı olduğu kısımları var. Durağan geçmesine rağmen bölüm sonuna kadar heyecanı sürdürmeyi başarıyor mesela. Haftaya sezon finaliyle birlikte büyük bir aksiyon göreceğimizi de düşünüyorum. Ayrıca ahlak timsali Old Town sakinleri Hightower'lar inanç ve dinlerine düşkünlükleriyle bilinen bir toplum olmalarına rağmen bir statü, bir taht uğruna her türlü yanlışı yapabileceklerini kanıtlamış oldular. Bu yüzden politik açıdan önemli bir bölümdü. Benim 9. bölüm hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Siyah takımın hamlesi sizce neler olacak? Spoilerlı yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Gelişime destek olmak için açıklamalar kısmına bıraktığım Patreon linkini ziyaret edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.